Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Tuhfetus Seniyye dersimizde muğrab olan kelimelerle alakalı şu an için son dersimize geldik. Bundan sonraki derslerimizde artık biraz da fiillerden bahsetmeye başlayacağız Allah'ın izniyle. Bu dersimiz İrabul Ef'alil Hamseti, 5 fiilin irabı hakkında olacak. 5 fiilin irabı. Kale Ecrumi dediler ki ve emmel ef'alul hamsetu, 5 fiile gelince, 5 fiile gelince feturfe'u bin nuni, nun ile merfu olur ve tunsabu ve tuczemu bihasfihe, ve nunun hasfiyle de mansup ve meczum olur. Bunu yazalım. 5 fiil nunun sübutuyla, biz buraya nun ile merfu olur. Yani nunun sübutuyla merfu olur. Nunun hasfi ile de mansup ve meczum olur diyelim. Ve yekulu, ben derim ki diyor Tuhfetüs Seniyye'nin yazarı, Errabi'u dördüncüsü minel eşya illeti tu'rabu bil hurufi, harflerle irab edilen şeylerin yani kelimelerin dördüncüsü el ef'alul hamse, 5 fiildir. Zaten bunlar 4 taneydi. Yani harekeyle irab edilenler de 4 taneydi. Harfle irab edilenler de 4 taneydi. Ve kad arafte fîmâ sebeka, sen daha önce öğrendin neyi? Hakikatel ef'alil hamseti. Yani 5 fiilin hakikatini sen daha önce öğrendin. Yani 5 fiil neydi? Kendisine tesniye elifinin bitiştiği veya cemaat vavının bitiştiği veya muhataba yasının bitiştiği fiil muzari kalıplarıydı. Yensurani, tensurani, yensurune, tensurune, tensurine'ydi sayın hocalar. Sen diyor bunu daha önce öğrendin. Doğru, biz bunu daha önce öğrendik. Ve hükmühe hükmü, yani 5 fiilin irabının hükmü, yani nasıl irab olur bu güzel kardeşlerimiz? Ennehe onlar yani 5 fiil turfe'u bi thubutin nuni niyabeten anid dammeti, dammenin yerine nunun sübutuyla merfu olur. Ve tunsabu ve tuczemu bihasfi hâzihin nuni niyabeten anil fethati evis sukuni. Ve fethanın yerine veya sükunun yerine bununun hasfedilmesiyle meczum olur ve mansup olur. Burayı bir daha tekrar edelim. 5 fiil dammenin yerine nunun sübutuyla merfu olur.
Fethanın yerine nunun hasfiyle mansup olur. Sükunun yerine nunun hasfiyle meczum olur. Yani karşımıza hangi 5 fiil çıkarsa çıksın. 3 harfli fiilden de olsa, 4 harfli fiilden de olsa, 5 harfli fiilden de olsa, 6 harfli fiilden de olsa bu 5 fiiller irabı bizim için son derece nedir? Kolaydır. Çünkü formülü burada formülü aşikar. Fe mithalul ef'alil hamsetil merfuati, merfu ef'alu hamseyin örneği, merfu 5 fiilin örneği. Mesela tektubani, siz ikiniz yazıyorsunuz. Ya da tefhemani, siz ikiniz anlıyorsunuz. Fekullun minhume, bunların ikisi de fi'lu mudari merfu, merfu fiili muzarilerdir. Yani tektubani de merfu, tefhemani de merfu. Neden? Litecerrudihi minen nasibi vel cazimi. Yani başında nasbeden ve cezmeden edattan soyutlandığı için. Baktığımız zaman tektubani'nin başında da tefhemani'nin başında da nasbeden veya cezmeden edat göremiyoruz. Bu yüzden bu da bunların merfu olmasını gerektiriyor sayın hocalar. Ve alametu ref'ihi, merfuluk alameti subutun nuni, nunun sübutudur. Yani biz diyeceğiz ki tektubani fiili muzari merfuun bi subutin nun niyabeten anid dammet. Şimdi bu fiillerde gördüğümüz bir de burada tesniye elifleri var. Vel elifu elif damirul ithneyni failun, yani iki kişiye delalet eden zamirdir ve faildir. Mebniyun ale sükûni, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli reftir. Neden? Fail olduğu için. Her zaman söylüyoruz, bir daha söyleyelim. Mazi, muzari, emir fiil fark etmez. Tesniye elifi, cemaat vavı, muhataba yası, nunun nisve bitişmişse bunlar mutlaka faildir sayın hocalar. Bunlar başka bir şey için bitişmezler. Çünkü bunların diğer adı muttasıl merfu zamirlerdir. Ve misalul ef'alil hamsetil mansubeti, mansup efalu hamsenin örneği len tahzene, yani ikiniz asla ne yapmayın? İşte üzülmeyin. Yani ne diyelim buna? İkiniz asla üzülmediniz. Len tahzene, len tefşele. Bu da aynı şekilde aşağı yukarı aynı manada başarısız olmadınız. Yani ikiniz asla başarısız olmadınız. Burada tehzene mansup çünkü başında len var. Tefşele de mansup, başında len var. Ve bu ikisinin sonlarındaki nunlar gitmiş bakın. İkisinin sonunda da nun yok. Normalde bu tehzenaniydi. Bu da tefşelaniydi. Tefşelani, tehzenani.
Fekullun minhume, bunların ikisi de fiil-i muzari mansup bilen, yani lenden dolayı mansup fiili muzaridir ikisi de. Peki mansupluk alameti nedir? Ve alametu nasbihi, mansupluk alameti hasfun nuni, nunun hasfedilmesidir. Vel elifu damirul ithneyni fail. Yine buradaki elifler iki kişiye delalet eden zamirdir ve faildir. Aynı zamanda da mebnün ale sükûni, sükun üzere mebnidir ve fi mahalli reftir. Neden? Fail olduğu için. Ve misalul ef'alil hamsetil meczumeti, meczum 5 fiilin örneği lem tuzakira, yani ikiniz hatırlamadınız, tekrar etmediniz. Lem tefheme, ikiniz anlamadınız. Hatırlamadınız, tekrar etmediniz ya da bu da anlamadınız. Buradaki tuzakira yine meczum. Çünkü başında lem var. Tefheme de meczum çünkü başında lem var. Ve sonlarındaki nunlar yine düşmüş bakın. Normalde tuzakirani, bu da tefhemani olacaktı. Fekullun minhume, bunların ikisinin de tamamı fiil-i muzari meczumun bilem, lem ile meczum olan fiil-i muzaridir. Ve alametu cezmihi, meczumluk alameti de hasfun nuni, nunun hasfedilmesidir. Yani biz bunu irab ederken fiil-i muzari meczumun bi hasfin nun niyabeten anis sukuni diyeceğiz. Mutlaka ama mutlaka. Vel elifu damirul isneyni fail. Yine buradaki elifler bizim failimizdir. İki kişiye delalet eden zamirdir ve faildir. Aynı zamanda da mebnün ale sükuni, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli reftir. Fail olduğu için. Evet, böylelikle 5 fiilin irabı konusunu da geride bırakmış oluyoruz sayın hocalarım. Şimdi bu konuların tamamını kapsayan, yani harflerle irab olunan 4 kelime türünün tamamını kapsayan alıştırmalarımız olacak burada. Yani müsennadan, cemi müzekker salimden, 5 isimden ve 5 fiilden oluşan alıştırmalar bizi bekliyor. Temrinatun alıştırmalar. Birinci alıştırmaya bakalım. Da kulle kelimetin minel kelimati latiyeti fi cümletin mufide. Kitabın bize burada verdiği kelimelerin tamamıyla ilgili faydalı cümleler kuracağız. Bihaythu tekunu mansubeten. Şöyle ki bunları mansup olarak kullanacağız. Ve beyin alamete nasbihe ve mansupluk alametlerini de açıklayacağız. Kelimelere baktığımızda normal müfret isimler de var. Müfret müzekker de var. Müfret müennes de var. Müsenna da var bakın. Cemi müzekker salim de var. Cemi müennes salim de var. Mütekellim yasına muzaf olan isim de var. Maksur isim de var. Burada Mankus isim de var. Her şey var. Yani burada isimlerle alakalı her şey var. Bunları hepsini mansup olarak kullanacağız. İkinci alıştırmamız da kulle kelimetin minel kelimati latiyeti fi cümletin mufide. Yine buradaki kelimelerimizin tamamını faydalı cümlelerde kullanacağız. Bihaythu şöyle ki tekunu mahfudeten. Bunlar ne olacaklar? Mecrur olacaklar. Ve beyin alamette haftihe ve mecrurluk alametini de mutlaka açıklayacağız. Yine burada her tür ismimiz var. Bunların nasıl mecrur olacaklarını, hangi alametlerle merfu ya da mansup olacaklarını zaten kitabın bu anına kadar bize hepsini öğretti sayın hocalar. Üçüncü sorumuz, üçüncü alıştırmamız. Da kulle kelimetin minel kelimati latiyeti fi cümletin mufidetin. Yine buradaki kelimelerin tamamını faydalı cümleler içinde kullanacağız. Bihaythu tekunu merfuaten. Öyle ki bu sefer ne olacaklar? Merfu olacaklar. Ve beyin alamete ref'ihe ve merfuluk alametlerini de açıklayacağız. Geldik dördüncü alıştırmamıza. Beyin fil ibarati latiyeti el merfu'a vel mansube vel meczume minel efal. Şimdi burada bakın bir ibaremiz var. Zannediyorum ki bakalım devamı var mı? Evet, biraz da arkada devamı var. Bakın şurada bir paragrafımız var. Burada da başka paragrafımız var. Arkada da iki satırımız var. İşte bu ibarenin tamamı içerisindeki merfu, mansup ve meczum fiilleri göstereceğiz. Sonra merfu, mansup ve mahfud isimleri göstereceğiz. Ve beyin me'a kullu vahidin alamete irabihi ve son olarak da bu her gösterdiğimizin de irab alametini de söyleyeceğiz sayın hocalarım. Bu bilgi de bizde Allah'ın izniyle var. Yani mana bilmeye de gerek yok sayın hocalar. Geldik 5. alıştırmamıza. Sennil kelimâti lâtiyete, gelen kelimeleri müsenna yapacağız. Bakın şuradaki isimlerimizi müsenna yapacağız. Thumme ista'mil kulle müsenna fi cümleteyni müfideteyni. Sonra her bir müsennayı ikişer faydalı cümle içinde kullanacağız. Bir haythu şöyle ki yekunu fi vahidetin minel cümleteyni merfuan ve fi'thaniyeti mahfuden. Bu iki cümlenin birisinde merfu olarak bunların müsenna hallerini kullanacağız. Birisinde de bunların mecrur hallerini kullanacağız. Altıncı alıştırmamız İcma el kelimat latiyete cema'a müzekkerin salimen. Burada gelen kelimeleri, bakın şuradaki isimlerimizi cem-i müzekker salim yapacağız.
Gelen isimlerimizi cem-i müzekker salim yapacağız. Ve iste'mil kulle cem'in fi cümleteyni mufideteyni. Bütün yaptığımız cemileri ikişer cümlede kullanacağız. Bir şartı en yekune merfuan fi ihdahime. Bir şartımız var. Bu cümlelerin birincisinde bu cemi hallerini merfu olarak kullanacağız ve mansuben fil uhra, diğerinde de mansup olarak kullanacağız. Yani kitap bizden neyi istiyor burada? Cemi müzekker salimin merfuluğunun vav'la olduğunu bilebiliyor muyuz? Mansupluğunun ye ile olduğunu bilebiliyor muyuz? Yedinci ve son alıştırmamız da kulle fi'lin minel ef'alil mudari'atil atiyeti. Da kulle fi'lin minel ef'alil mudari'atil atiyeti fi selâsi cümelin mufidet. Burada gelen bütün fiili muzarileri ne yapacağız? Üçer tane faydalı cümlede kullanacağız. Bir şartı en yekune merfuan fi ihdâhe. Şöyle bir şartımız var. Bu yapacağımız üç cümlenin birincisinde bu fiili muzarileri merfu kullanacağız. Ve mansuben fit thaniyeti, ikincide mansup kullanacağız. Ve meczumen fit thalitheti, üçüncüde de meczum olarak kullanacağız sayın hocalar. Yani alıştırmalarımız dolu dolu. Kitap istiyor ki bize öğrettiği müsennanın irabını, cemi müzekker salimin irabını, sonrasında 5 ismin ve 5 fiilin irabını rahatlıkla ne yapalım? Bilebilelim. Kitap bunu istiyor sayın hocalar. Şimdi geldik Esiletun sorular bölümümüze. Birinci sorumuz şöyle. İlâ kem kısmin tenkasimul mu'rabat. Muğraplar kaç kısma ayrılır? Kitabımız bunu iki kısma ayırmıştı. Yani hareke ile irab olunanlar ve harflerle irab olunanlar. İkinci sorumuz مَا هِيَ الْمُعْرَبَاتِ الَّتِي تُعْرَبُ بِالْهَرَكَاتِ. Harekelerle irab olunanlar hangileridir? Bu da kaç taneydi? 4 taneydi. Hareke ile irab olunanlar, yani müfret isimler değil mi? Müfret isimler, müfret munsarıf, gerçi hepsi olur. Müfret isim, cemi teksir isim, cemi müennes salim ve sonuna hiçbir şey bitişmeyen fiili muzari. Ben hatırlıyorum. Yani ben hatırlıyorsam inşallah sizler de hatırlıyorsunuzdur sayın hocalar. Mâ hiyel mu'rebâtu leti tu'rabu bil huruf. Harflerle irab olanlar nelerdir? Bu zaten en son dersimiz ve bugünkü dersimizin konusuydu. İşte müsennalar, cemi müzekker salim isimler, 5 isim ve 5 fiil.
Üçüncü sorumuz. Methil lil ismil müfred el munsarif fi haletir ref'i ve nasbi vel hafti. Müfred munsarıf bir ismi, müfred munsarıf bir isme merfu, mansup ve mecrur hallerinden örnekler getireceğiz. Ve methil li cem'i teksiri kezalik. Aynı şekilde cemi teksir munsarıf bir ismin de merfu, mansup, mecrur haline örnekler getireceğiz. Dördüncü sorumuz. Bimâzâ yunsabu cemul müennesi salimu. Cemi müennes salim ne ile mansup olur? Kesreyle. El muallimati. Beşinci sorumuz. Methil li cem'il müennesi salimi fi haletin nasbi ve ref'i vel hafti. Cemi müennes salimi mansup halinde, merfu halinde ve mecrur halinde örnek getireceğiz. Altıncı sorumuz. Bimâzâ yuhfedul ismullezî lâ yansarifu. Yani tenvin almayan isim neyle mecrur olur? Tenvin almayan isim yani gayrimunsarif isimler ne ile mecrur olurlar? Fethayla mecrur olurlar. Yedinci sorumuz. Methil lil ismillezî lâ yansarifu fi haletil hafti ve ref'i ve nasbi. Gayrimunsarif ismin mecrur haline, merfu haline ve mansup haline örnek getir. Sekizinci sorumuz. Bimâzâ yuczemu el fi'lul mudari'ul mu'tellul âhiru. Sonu illetli fiili muzari ne ile meczum olur? Ne ile meczum olur? İllet harfinin kellesi gider. Bu konuyu bir daha hatırlayalım. Eğer bir fiilimizin sonu, gerçi fiili muzariden bahsedelim. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Fiili muzari sonu elifle biterse ya da vavla biterse ya da ye ile biterse illet harfi biten fiili muzari demektir. Yani mu'tellul ahirdir ve bunun meczumluk alameti de illet harfi hangisi olursa olsun onun kellesinin gitmesidir. Dokuzuncu sorumuz. Methil lil mudari'il mu'tellil ahiri fi haletil cezmi. Yani sonu illetli fiili muzarinin, sonu illetli fiili muzarinin meczum haline örnek getir demiş. Mesela yermi, lem yermi, yermi, lem yermi. 10. sorumuz. Mâ hiyel mu'rebâtu leti tu'rabu bil hurufi. Bunu az önce de sormuştu. Harflerle i'rab olunanlar hangileridir? Müsenna, cemi müzekker salim, 5 isim ve 5 fiil. Ve bimâzâ yurfe'ul müsenna. Müsenna ne ile merfu olur? Elifle. Ve bimâzâ yunsabu ve yuhfadu. Ne ile mansup olur? Ne ile meczum olur? Ye ile. Bimâzâ yurfe'u cemul müzekkeri salimu. Cemi müzekker salim ne ile merfu olur? Vavla. Ve bimâzâ yunsabu ve yuhfedu. Ne ile mansup ve meczum olur? Ye ile.
11. sorumuz. Methil lil müsenna fi haletir ref'i ve nasbi vel hafti. Müsennanın merfu, mansup ve mecrur haline örnek getireceğiz. Ve methil li cemi müzekker salim kezalik. Aynı şekilde cemi müzekker salimin de merfu, mansup ve mecrur haline örnek getireceğiz. 12. sorumuz. Bimâzâ tu'rabul esmâul hamsetu fi haletir ref'i ve nasbi. Yani merfuluk halinde ve mansupluk halinde 5 isim ne ile irap olur? 5 ismin merfuluğu vavla, mansupluğu elifle. Ve bimâzâ tuhfedu ne ile mecrur olur? Ye ile. Ebuke, ebake, ebike. 13. ve son sorumuz. Methil lil esmail hamseti fi haletir ref'i ve nasbi. 5 ismin merfu ve mansup haline örnekler getir. Ve methil lil ef'alil hamseti fi ehvaliha selase. Ve 5 fiilin de 3 haline örnekler getir. Yani 5 fiilin merfu olduğu hale de getireceğiz. Mansup olduğu hale de getireceğiz. Meczum olduğu hale de getireceğiz. Evet, şimdi dersimizin sonunda güzel bir tablomuz var. El murabatu bil hurufi, harflerle irap edilenler. Zaten hem bu dersimiz hem bundan önceki dersimizin konusu tam olarak buydu. Harflerle irap edilenler. Şimdi harflerle irap edilenleri kitap ikiye ayırmış. Harflerle irap edilenlerin isim bölümü, yani isim olup da harflerle irap edilenler, bir de fiil olup da harflerle irap edilenler. İsim olarak müsennalar var. Merfuluğu elifle, mansupluğu ye ile, mansupluğu ye ile, mecrurluğu ye ile. Yine harf ile irap olan isimlerden cemi müzekker salim var. Merfuluğu vavla, mansupluğu ye ile, mecrurluğu ye ile. Yine isim olup harfle irap olanlardan 5 isim var. Merfuluğu vavla, mansupluğu elifle, mecrurluğu ye ile. Fiil olup da harfle irap olan sadece ne var? 5 fiil var. Ef'alu hamse 5 fiil var. Bunlar da nedir? Nunun sübutuyla merfu olurlar. Nunun hasfiyle de mansup ve meczum olurlar. Evet, az önce söyledim, bir daha söyleyeyim. Söylemekten erinmiyorum kesinlikle. 5 fiil dediğimiz yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, tef'aline kalıbında gelen fiili muzarilerdir. Yensurani, yadribani, tadribani, yadribune, tadribune, tadribine gibi. Yani kendisine tesniye elifinin bitiştiği, cemaat vavının bitiştiği, muhataba yasının bitiştiği fiili muzari kalıplarının adıdır 5 fiil. Yani ezberlemek istersek de yektubani, tektubani, yektubune, tektubune, tektubine şeklinde bunları ne yapalım? Ezberleyelim sayın hocalar. Evet, böylelikle bugünkü bu akşamki dersimizi de sonlandırmış olalım. İnşallah bir sonraki dersimizin itibariyle artık fiiller konusuna giriş yapacağız. Fiillerin önce muğrap olanı olan ve tek muğrap olan fiili muzarinin muğraplık halleriyle başlayacağız. Sonrasında mebni fiillerin irabı ile inşallah devam edeceğiz.